Üç inek. Bir varmış, bir yokmuş. Çok eski bir zamanda, pek uzak bir ormanda üç inek yaşarmış. İnekler birbirleriyle çok iyi anlaşırlarmış. Nereye gitseler birlikte gider, birlikte oynar, birlikte gezerlermiş. Günlerden bir gün Ormanlar Kralı Aslan onları görmüş. Görmüş ya, canı inek edecekmiş. Onları yemeyi düşünmüş. Tam ineklerden birinin üzerine atlayacakmış ki birdenbire durmuş. Ben bu ineklerin birini yakalamaya çalışırken ya diğerleri beni boynuzlarsa, ya diğerleri beni boynuzlarsa diye endişelenmiş. Sonra iyisi mi onlara şimdi dokunmayayım. Onları birbirlerinden ayırmanın yollarını arayayım demiş. Ertesi sabah erkenden ormanda dolaşmaya çıkmış. İnekleri yine uzaktan görmüş. Onları merakla izlemeye başlamış. Sarı inek ormanın taze otlarından yerken bir ara arkadaşlarından uzaklaşmış. Aslan bunu görünce sinsi sinsi ona yaklaşmış. "Hey güzel inek, ne yapıyorsun?" diye sormuş. "Karnımı doyuruyorum" diye cevap vermiş inek. Aslan sözüne devam etmiş. "Biliyor musun, geçen günü arkadaşlarını senin hakkında konuşurlarken duydum." "Ne konuşuyorlardı?" Diyorlardı ki sen çok şımarıkmışsın, kendini beğeniyormuşsun, üstelik çok da yalancıymışsın. Ama ben hiç yalan söylemem. Ben bilmem, arkadaşların öyle söylediler, kulaklarımla duydum. Sarı inek aslanın sözlerine kanmış. Üzgün üzgün arkadaşlarının yanına gitmiş ama onlara hiçbir şey dememiş. Aslan sarı ineğe yaptığını ertesi gün alaca ineğe, ondan sonraki günde boz ineğe yapmış. İneklerin hepsi de aslan ne dese inanıyormuş. İçten içe birbirlerine kızmaya başlamışlar. Her biri bir bahaneyle diğerlerinden ayrılıyor, kendi başına geziyormuş. Artık hiç birlikte dolaşmıyorlarmış. Hepsi de ormanda tek başına otluyormuş. Bir gün aslan alaca ineği tek başına su içerken yakalamış. Ertesi gün sarı ineği, ondan sonraki gün de boz ineği tek başına gezerken bulmuş. Karnını onlarla doyurmuş. İneklerin başına gelenler kısa zamanda bütün ormanda duyulmuş. Bu olayı duyan hayvanlar çok üzülmüşler. Bir daha dostlarından hiç ayrılmamışlar. Düşman sözüne de kanmamışlar.